Diliyor. Tüm pehlivanlara başarılar diliyor. Antalya Döşemealtı'ndan Doğukan Aydın.
Faruk Akkoyun da ilk 32'ye ismini yazdırdı. Ali İhsan Batmaz gibi. Bu arada İsmail Balaban'ın Recep Taslak'a oyun arayışı var.
Evet, iç kazıktan septirdi bir anda ve İsmail Balaban da adını son 32'ye yazdırdı.
Evet. Evet.
Baş pehlivanlık güreşlerinde, baş pehlivanlık puanlama güreşlerinde Kürşat Şevki Korkmaz baş pehlivana hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir.
Evet, Enes Doğan Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesinde bir ihtar söz konusu. Kürşat Şevki Korkmaz'a değerli güreş severler. Cengizhan Şimşek Furkan Durmuş Altın mücadelesi ekranlarda. Tek daldı. Eren puan çıkabilir. Toparlanmak istiyor.
Baş pehlivanlık puanlama güreşlerinde Salih Burun baş pehlivana hakem heyetimiz tarafından ihtar.
Üzerinden atladı. Günde de kırklık yapmak istiyor Cengizhan Şimşek. Furkan Durmuş Altın mı? Cengizhan Şimşek mi? Puana yöneldi. Dış kazıkta. Künde de. Künde mi atacak? Puanı alacak. Furkan Durmuş Altın mı puana yakın? Kürşat Şevki Korkmaz mı? Beline girdi. Bastırdı. Henüz puan yok değerli güreş severler.
Devam ediyor sevgili
Beline girdi, kavradı. Kol bastı yapmak istiyor Cengizhan Şimşek. Bugün son, evet, puanı bakıyoruz. Henüz düdük çalmadı değerli güreş severler.
Tamam, şimdi tamam.
Evet, şu anda 4 noktayı bastırdı ve Furkan Durmuş Altın Cengizhan Şimşek'i mağlup ederek adını 32'ye yazdırdı.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Furkan Durmuş Altın kazandı.
Cengizhan Şimşek TV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde 5. aya olan Bursa Softaoğlu Mehmet Yağlı Pehlivan güreşlerinde pas geçti. Değerli güreş severler hiç puan alamadı. Oldukça kritik bir noktada Kürşat Şevki Korkmaz. Düzeltiyorum, Cengizhan Şimşek.
Bir kez daha söylerim. Furkan Durmuş Altın
Ve Furkan Durmuş Altın Antalya Konyaaltı Belediyesi Başpehlivanı. O da son 32 adını yazdırdı.
sevgili seyirciler.
Ali Gürbüz, Yusufcan Zeybek mücadelesi kasnaklara gömüldü. İki eliyle dış kasnaklara uzanmak istiyor. Yan kazıktan dağıtmak istedi. Kasnağa uzandı Ali Gürbüz. Bir kez daha karşılıklı ataklar söz konusu.
Kelenseler de yanından uzaklaşmıyor çünkü Yusufcan Zeybek paçayı bulursa kasnağa, kasnağı bulursa paçayı iniyor ve rakipler için çok büyük bir tehlike arz ediyor. Ali Gürbüz bunu bildiği için bakın Yusufcan Zeybek'le mücadelesinde gayet temkinli. Paçaları ve kasnağı şimdiye kadar çok iyi. Aradaki boy farkını da görüyorsunuz değerli izleyenler. Son maç.
Enes Doğan, Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi de devam ediyor.
Ayağında kırmızı kurdele var. Uzun olan Ali Gürbüz.
Değerli güreş severler.
Bakın
Yine kasnağa uzandı. Ali Gürbüz mü, Yusufcan Zeybek mi? Karşılıklı kasnaklardalar.
karşılıklı hamle
Paçaya bakalım hamle olacak mı?
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu'da.
Evet, Orhan Okulu da Serhat Balcı'yı mağlup ederek puanlamada puanı aldı. Uzak kadrajda adını son 32'ye yazdırdı. Koltuk altı aradı, kaçırdı, tek daldı. Bir kez daha uzaklaştı. Biliyorsunuz Ordu Aybastı'da da kapışmışlardı. Çok yoruldu iki baş pehlivan da. Hava sıcaklığı şu anda 39 santigrat derecede, oldukça yoğun bir nem oranı söz konusu. Megastar Ali Gürbüz mü yoksa Yusufcan Zeybek mi? Görmüş olduğunuz Türkiye Yağlı Güreş'in en iyi iki baş pehlivanı ikinci turda puan alamadan veda edebilir ikisinden biri. Dış kazık yan pacada, kol bastıda dolanmak istiyor. Bohçaladı. Değerli güreş severler. Şu anda bohçaladı. Her an puan alabilir Yusufcan Zeybek. Ali Gürbüz toparlanmak istiyor. Zor durumda. Nereye girdi? Bastırdı. Blok yetti ve Yusufcan Zeybek Ordu Aybastı Er Meydanı'nda elde etmiş olduğu galibiyetin rövanşını vermedi.
Baş pehlivanlık güreşlerinde
Bursa Softaoğlu Mehmet Er Meydanı'nda Ali Gürbüz puan alamadan veda etti değerli güreş severler.
Yusuf Can Zeybek Orta
Bizi yeniyor değerli izleyenler. Bakın.
Ali Gürbüz puan alamadan daha henüz son 64'te ikinci turda veda etti.
küçük orta bir kol bağlı.
CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin 5. etabı olan Bursa Softaoğlu Mehmet Er Meydanı'nda Yusufcan Zeybek yoluna devam ediyor.
Bohçayla başladı sevgili seyirciler.
Rıza Yıldırım mücadelesi de ekranlarda tek daldı.
Daha sonra atıyor. Yusufcan Zeybek
Salih Dorum Rıza.
Bunlar bir kez daha Orhan Okulu'nun Serhat Balcı'yı yendiği o son anlar ekranlarda.
Kol bağlı. Değerli güreşseverler, değerli konuklarımız CV Enerji
bir kez daha yansıyor sevgili seyirciler.
Enes Doğan Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi de ekranlara gelecek. İşte Yusufcan Zeybek bohçaladı burada. Bütün dengesini bozdu Ali Gürbüz'ün. Toparlanmak isterken artık çok geç kalmıştı ve Yusufcan Zeybek adını o son 32'ye yazdırdı. Rıza Yıldırım da son 32'de değerli güreş severler.
baş pehlivanlık güreşlerinde Rıza Yıldırım galip.
Enes Doğan ve Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi kulenin tam önünde, 11 numaralı hakemin tam önünde değerli güreş severler.
O da adını son 32'ye yazdıran baş pehlivanlardan
Evet, Fatih Bedir, Durali Bağlar 11 numaralı hakemin önünde Enes Doğan ve Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi.
Rıza Yıldırım çok artık ekranlarımıza geliyor. Ayağında girmesi engel olan pehlivan Rıza Yıldırım.
Evet, bu mücadele, evet.
Haftalardan biraz
Teşekkür ediyoruz değerli yönetmenim Fatih Bedir'e. Kürşat Şevki Korkmaz dizledi. Enes Doğan kasnakları kurtardı. Türkiye Yağlı Güreşi'nin parlayan iki yıldızı. Yusufcan Zeybek son 32'de Megastar Ali Gürbüz'ü saf dışı bıraktı. Değerli güreşseverler. Günün olayı.
Baş pehlivanlıkta hangi karşılaşma?
Doğucan
Mustafa Bayram, Ali Gürbüz hiç puan alamadan ilk kez bir CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde veda etti. Neler söyleyeceksin?
Maalesef ama yani seyirciler için gerçekten görselliği çok yüksek olan çok güzel bir güreş izledik. Özellikle puanlama güreşi çok hızlı ve hareketli geçti. Her iki baş pehlivan da kasnaklarını vermekten hiçbir zaman çekinmediler. Her zaman puanı arayış içerisindeydiler. Sonuçta Yusuf Can Zeybek bohçalayarak güzel bir şekilde arkaya geçti.
Bu arada Kürşat Şevki Korkmaz tek kaldı, uzak kaldı. Kasnağa uzandı.
Alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar.
Evet, Enes Doğan
Enes Doğan'ın çok güzel koltuk altı.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ahmet
inanılmaz, inanılmaz.
Evet, form grafiği çok yüksek ve yükselişe giden bir performansı var.
Akçay.
Enes Doğan'ı kutluyorum.
Parıl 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 diyor. Helal olsun Enes.
Maşallah.